Telling me not to give up. Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Arkadaşlar bugün Kaos Ayna girdik. Biz gene üç artı bir tane de abonemiz var. Mükemmelite en sondaki kardeşimiz. Abonelerimizle videolarımız son gaz devam ediyor abicim.
<laughs> Ahmet iyi gidiyor.
Çok gaza geldim. Gülmeyin. <laughs> Abonemiz Silvana istedi. Biz de Silvana aldık. Yoksa Belerick gibi şampiyonlar vardı böyle biraz daha kanser. Ama bununla da oynarız abi, sıkıntı yok. Eski Silvana mainlerden kim kaldı?
Bunlar bitti de. Şimdi bir çivili çıkacağım var ya kanserleme.
Tamam Ahmet.
Çivili bunlara işe yaramaz ki oğlum.
Ne?
Çivili bunlara işe yaramaz ki.
Antikse çıkman lazım.
Antik zırh mı?
Oğlum bence şey daha mantıklı. Ayaz.
Ayaz mı? Ahmet bunda saldırı kesiyor değil mi kanka?
Ay güzel olur ama oğlum kanserlersin.
Ulan yanlışlıkla ulti açmayı unuttum mu?
Helal lan sana Erdem. Abicim zırt ayakkabısını çekiyorsun. İlk önce bir rahatına bakıyorsun abi. Ondan sonra ki bakıyorsun dalgana. Zırh ayakkabımızı çekelim abi. Benim yanıma çöpün biri geldi. Kostüm almış. Çene yapıyor.
Adam öldü lan. Taşla taşla taşla.
Ver, verdim ben taş taşı.
Ahmet taşla.
Oha, adam çok güzel oynadı.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Oğlum çok güçlü lan Lancelot. Adam durmadan Q atıp durdu, sinirim bozuldu lan.
Bir dakika bunun Q'su bozulmuyor mu?
Yok bozulmuyormuş.
Bozulmuyor.
Q.
Hayır öyle değil. Bo boşaltması lazım.
Vay nasıl bu ne?
Oğlum zaten üçüncü stack'te öküz gibi vuruyor.
Ben kestim birader.
Oğlum biz de kestik de lan bir canla kaçtı.
Ulan yanlışlıkla ulti erken attım ya.
Hadi gir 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 gir. Ahmet hadi hadi.
Hadi böyle bakayım. Lan bana niye salmıyorsun? Adam değil bu kardeşim.
Evet.
Gidin buna like falan atmayın diyeceğim de biz biz de yani like atın abi.
Kaç Ooo. Çık çık Ahmet çık. Ultimiz yok oğlum.
<laughs> Ultisi giremeyeceğim bizden. Benim taşlaşmama yirmi bir saniye.
Benim de on sekiz saniye. üç saniye var ultimiz.
Hadi bakalım.
Oğlum öldük lan.
Oğlum adamlar, oğlum Q'lar.
Lan aptal gibi oynuyor adamlar ya.
Çok sıkıntı oğlum bunlar ne böyle?
Söyleyeyim mi? Kazanma ihtimalimiz yok.
Oğlum var var bunları da şey yakalamamız lazım. Ulti çıkabiliyor değil mi bunlar? Oğlum T P at.
Oğlum adamlar doşlaması çok kolay. Oğlum Q, Q, Q atıyorlar, yakalayamıyor adamı. Bir de şans eseri W denk getirirlerse tamam zaten unut.
Öldüm lan. Lan lan kaç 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 kaç.
Oğlum Allah'tan adamlar bilmiyor ha şey ultiyle bizim ultiden çıkabileceklerini.
Bilmiyorlar mı? Bence biliyorlar oğlum.
Biliyorlar oğlum, fark etmişlerdir.
Ya benim karşımda görünmüyor. O fark ettiği zaman ben de sıçacağım gibi.
Kardeşim böyle kafandan böyle tuttum mu geri getiririm kardeşim.
Oğlum kim öldü?
Ben öldüm. İki ve öldüm.
Yok salaksın.
Oğlum iki saattir ölüyoruz, ben size bir şey dedim mi?
Ben iki kere öldüm.
Ben bir, ben iki kere ölmüşüm.
Benim üç kilim var kardeşim, hadi uzan.
Benim de iki kilim var.
Hadi.
Benim kilim yok kardeşim, ben ben konuşma hakkına sahip değil miyim?
Konuşma lan.
Abi kill alamadık diye bizi hor görüyorlar abi.
Siz orada iki kişisiniz, ben tek.
Lütfen şu iki arkadaşı bir aşağıda linçler ederseniz vallahi çok mutlu olurum. İzmir ile R D M Seri. Abi sövün birader. Hak ediyorlar.
Yok Şahin ya.
Biz Türk insanları olarak mazlum yanındayız her zaman.
Bak bu da öldü. Hop tertemiz.
Ya oğlum bunlar ikide bir doşluyorlar ya. Adam bilmese bile doşlayabiliyor.
Geldim geldim Ahmet.
Lan gelsen ne olacak? Ultimi boşa attım.
Ben Ahmet yine fitliyor ya. Ahmet konuşma.
Verdim taşı. Verdim taşı.
Taş yok mu daha? W.
Oğlum bana niye kill salmıyorsunuz hayvan herifler?
Ahmet ben tank kasıyorum ha.
yedi tane asistim var. yedi tane. sıfır kill yedi asist. Adamın artı sekizden kill çalıyor ya. Kostüm sayesinde.
Kardeşim kostüme laf etme. En çok gold nasıl Erdem kasmış lan? Benim beş tane kilim var. Daha
Kardeşim adam kule, kuleyi dızlamıştır. Nasıl taktik ama?
Ağzına sıçayım sizin ya. Kuleye almak nedir? Kuleye tep atmak nedir? Ya ya.
Ahmet bunu bak nasıl keseceğim iyi izle.
Kardeşim gördün mü?
Kardeşim adam nerede lan? Öldü lan.
Keşke bize de hazırlıktan gelseydi ya. Ne oynardım ama.
Yani Ahmet iyi. Ne yapıyorsun Ahmet? Oo adam öldü lan. Çık çık bak. Sınırsız çoğu adamları. W daha geliyor.
Abla ölmesini izleyeceğiz şimdi. Yaşar, Yaşar gidiyor.
Kardeşim
<laughs> Yaşar. Çalarsan adam değilsin bu arada.
<laughs> Kim geçmiş?
Ç- Adam değilmiş kardeşim.
öldü gene bende kaldı.
Aa, aldım. <laughs> Sonunda kill aldım abi. Tamam, oyun bitti kardeşim. Oyun G G. Artık kill aldığıma göre onu zor, zor zor aldım abi. Ulti atmasam alamayacağım.
Efe de yüz kuleyi alıyor tamam. Neyse biraz Efe gideyim.
Bir hain Kürt pusu atalım kardeşim adamlara bir. Savun.
Zaldır zaldır zaldır.
Hop.
Of. Çektiğim cana bak.
Ve verdim orada taşı. Hoppa. İ- İkinci killimi aldım abi. Sıkıntıdayız.
Erdem iki bir tokat diyor.
Bir dakika, ben item almam lazım abi. Abi ne alayım ben bunlara karşı? Bir Ayaz alayım ya. Ayaz mantıklı galiba.
Ayaz alma Ahmet, benim itemi al. Tank güçlü kuvvet al. Kemer al.
Kemer mi?
Aynen.
Ben de kemer çıkacağım ya, bana lazım.
Oğlum ya bu
Bakalım orada bizimkini koparıyorlar mı? Kim kimi koparıyor abi? Kendi payına. üç. Abi artık artık çalma zamanı ya. Yeter.
gelsin, taşım var, ultim var, her şeyim var.
A abi fake yedik abi.
Bak ya.
Abi pazara gittik. Lan lan.
Gir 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 gir.
Lan vurma bana. Kill çalmam lazım.
Patlıyor gir.
Kill.
Kes onu, kes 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 kes. Güzel.
Kill.
Lan sen daha vurun. Tamam. Ahmet öldün mü lan?
Kill için öldünür mü? Öldük ama kill alamadık ya.
Neyse.
Ben, ben mistik olacağım.
<laughs>
Abi abi <laughs> sal beni abi. <laughs>
Ona nerede? Ona
Erdem'i patates etti adam ya.
öldü ama.
Çaldım ki helal olsun kardeşim. Ayıp ettin ama. <laughs>
Ona ikimiz de öldük, adam ikideki attı değil mi orada?
He. Ama abonemiz bizi taşıyor kardeşim.
Adamsın öyle.
altı bir bir. Ya biz çok aç gözlü oynuyoruz ya. Biraz şey eğlence modu olduğu için çok üstüne düşmüyoruz. Aa, sürü verdirdik.
Ya su Patriot gelmiş adamlara. Adamlar su veriyor. Bu nasıl iş lan?
Oğlum aptallar lan kaçtı.
Seri seri birkaç el daha gireriz ya.
Ahmet videoyu durdur. Bir maç daha ekleyelim.
Duyduğunuza göre bir tane daha video ekleyebilirsek ekleyeceğiz. O zaman şu hasar tablosunu da gösterelim.
M V P bomba
Ondan sonra bir hemen diğer video olursa ışınlanırız abi.
Kardeşim ben <laughs> aşağıda boss gibi geleni tokatlıyorum, geleni tokatlıyorum.
Abi lütfen şu kanala bir abone olup şu beğenin videoları ya. Valla büyüyelim biraz ya.
Ha, dilenci yanlış anlamayın.
Dilenci ya da anksiyoloji değiliz.
Biraz dilenme zamanı da yapalım şu bir dilenmeyi de.
Ha, dilenci değiliz, yanlış anlamayın.
Hadi neyse, görüşürüz gençler. Diğer video olursa orada görüşelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine karşınızdayız. Gene aynı mükemmelite abonemizle girdik abi. Gene karşımıza Lancelot geldi.
Yine geldi lan.
Bir salın kardeşim bizi ya. Bizi vallahi salın bizi ya. Hayabusa aldık. Muhteşem Hayabusa'mı gizlemeyelim abi. Daha hiç kimse bilmiyor.
Tamam.
Ben bir o kadar gizlemeyin ki ben bile bilmiyorum yani, o kadar ya.
Bu paranı bilseydim ya.
O kadar gizlemeyelim ki ben bile bilmiyorum abi. Erdem zengin adam farklı.
Evet.
Adam direkt gitti T P attı ya.
Neyse Efe sen takıl kanka bitti. Sen aa adam üç kişi var burada.
Gel bakayım, gel gel. Hop.
Ya bu, ben bu adamı Ahmet sanıyordum. Anladın.
Oha Efe kesti.
Gel kardeşim.
Kardeşim öldü.
Gel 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 gel.
Oğlum Efe adama iki kulesi girdiler. Efe hepsini tokattı.
Kardeşim. Abi olmadı ki bu ya. İlk, ilk kili ben aldım galiba ya. Ama olmadı. Başaramadık.
Abi çok basit bu Lancelot'la karşı oynamak. Attır W'sunu, sonra vur ultiyi, ölsün.
Gel abi gel gel. Hoppa.
Kardeşim. <laughs>
Ben de ya ben de yine kalmadı ya. Oyun ben vallahi ayıp ediyorum vallahi. Adam değil bu oyun ya. Erdem gelmiş bizim farmı çalıyor. Adam değilsin Erdem.
<laughs> Eyvallah kardeşim. <laughs>
Ya ben bunu niye söyledim? Adam, adam değildi zaten. Mutlu oldu ya.
Hadi görüşürüz kardeşim. Akıl oyunları.
Nerede bu lensi?
Boş ver ya boş ver.
Böyle kaçacak mısınız? Kardeşim biz adam değiliz, ondan kaçıyoruz öyle.
Bot lane'de bir tehlike var.
<laughs> Ahmet nasıl aldım görüyor musun ki de?
Eee aldın şerefsiz herif. E tamam, ben ben senden daha çok gol, gol aldım şimdi.
Güzel yapmadım.
E ne, ne yap onu ne yapacağız? Gelme abi.
Oha! Oha taşı çalmış şerefsiz.
Abi kaç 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 kaç.
Oğlum bir Pikeleton var ya sıkıntı. Onu kes Erdem. Adamsın.
Ne midde çalınacak killer mi var? Ama
Erdem baba taşıyor bizi ya.
Ben
taşısı
Harbi taş taşlı oyun sürüyor ya.
taşısın kardeşim, taşısın.
Of!
Haha aldım haha.
Oğlum öldü sandım lan ben.
Kardeşim adam ölmesini benim istiyor, benden istiyormuş. İşte biz de böyle bir delikanlıyız kardeşim. Gizli beynimize tokatlarız öyle.
Gizli mayın.
ben keşke var ya ben mesela biri gölge atıyor keşke onun gö- gölgesine falan gidebilsem.
Anasını şeyi ya.
Gel gel gel. Erdem şeyini de çıkarma. Ona söyle. O o o kaç?
Lan! Alevası kill aldım.
dört dört çarpı beş yirmi tane gölge mi uğraşacağız burada?
Hop kardeşim ölün bakalım.
Kardeşim gelsene bir seninle bir şey konuşacağız.
Durdurulamıyorum ya. Allah'ım bu ne ya? Durdurulamıyorum.
Kardeşim. Gel bakayım abi. Gel bakayım şuraya. Bir şey konuşacağız seninle.
Üstündeki suikastçı map'in <laughs> evde suyu gölge.
Abi kaç kaç.
Aynen Efe.
Aa, atamadım ultimi. Ultimi alsaydın tokatlayacaktık da.
Ya Ahmet çok çöpsün birader. İlla senin yanına mı geleceğiz ya?
Gelme kardeşim gelme, sen sadece çalıyorsun. Başka hiçbir şeyime yaramıyorsun. Bir insan bir kere bir işe yarar lan. Kopardılar. O içimin yağları eridi kardeşim.
Oo.
Oh geber. Erdem, Erdem öl artık lan.
<laughs>
Oğlum nereye gittim lan ben?
Böyle benim.
Çoktan şey yaşadım lan.
Abi nereye gittim ben? Oğlum midden bota gittim lan ben. Allah Allah. Abi oraya video gelir ya tahminen. Midden bota gittik abi. Ölümü arayan kardeş beni bulsun. Bul bakayım beni.
Biliyorum Efe biliyorum biliyorum.
Kardeşim alev atışını alacak kill var mı? Attım alev atışını.
Toparla şerefsizleri, toparla. Ben hepsinin canlarını azaltayım.
Yardım yardım Erdem öldüm kardeşim benim.
Oğlum ben... Yok ben başka da kilitlenmiştim ya. Adamı öldürecek pusu yapmıştım, baktım.
Başaramadık abi. Başaramadık.
Adamı öldürecek adam gelmiş, direkt öldüm o zaman.
Hadi be, bizim oğlan koparamadı. Onu, onu kop. Oo güzel kaçtı.
Kardeşim oğlum oğlum.
Lan lan lan. Kardeşim adamı yakalayamayalım ya.
Buna W C bizim ultiyi dojluyor bu arada.
<laughs> Allah Allah abi.
Abdullah işte öyle öyle şeyler söyleme bak kardeş.
Bak bir fena oldum ha.
Lan öldüm lan.
Bak bir fena oldum abi. <laughs>
Abi ben de öleceğim abi abi.
Oğlum no no oynamayın lan. Benim gibi oynayın azıcık.
Senin gibi mi?
Oğlum yarı can at lan.
Oğlum bunlar Lancelot dikkatli edin.
Lan yanlışlıkla gidemedim adama ya. Ben istedim onu.
Kardeşim orada oğlum alev atı çok fazla vuruyor ya.
Tutturamıyoruz ki arabası. Adamlar on beş kere Q atıyor.
Mid'de başkasının gölgesine girip geri dönüyorum. Aynen kardeşim, ben de fark ettim onu.
<laughs> Bizde de oluyor.
Oğlum, oğlum bir baktım bottayım lan. Mid'deydim daha demin. Nereye geldim dedim bir an. Gel kardeş gel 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 gel.
Çek traktör abi.
Gel abi gel. Gelme gelme gelme. Komutanım. Hop. Aslanım.
Acaba...
Abdullah kampe pusu yap sen.
Acaba kanat sonuç balta mı çıksam? Ulti atınca canı fullerim.
Güzel oluyor. Efekt çıkmış mesela.
Kardeşim eski build değil mi o?
Kimse gelmiyor buraya ya.
Oh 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 vur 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 vur. Hoppa.
Oha o ulti beş bin saat sürüyor benim.
Herkes öyle oğlum.
Benim ayrı. Benim ayrı kardeşim benim ayrı.
Sen senin tabii şey var değil mi?
Kardeşim senin Hayabusa da ne böyle ya? Nasıl Allah'ım o kule nasıl vuruyor lan öyle?
Kardeşim bak dört yüz dört yüz vuruyorum ya.
Oğlum mistik mi oradan ya?
Abicim challenger olacağım ben. Tak tak.
Ben kaçarım kardeş. Sen mi öldün nereden?
Ben yanlışlıkla şey yaptım ya, adamın üzerine gittim.
Ya uza, uza kardeşim. Kendi takıma gösterip öldürtüyorum.
Kardeş. Kardeşim işte Abdullah'ın adamları da bu kadar.
Adamlığımızı sorgulatma.
Ulan abime demiştir iki dakika adamı.
Gel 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 hop kardeş öldün galiba ya.
Oo adam doşladı be abi. Abi öldük öldük.
<laughs>
Öldük, çık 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 çık, öldük öldük.
Lan Ahmet, Ahmet sadece seni izlesek, sadece senin oynayışını izlesem komedi amına koyayım.
Kardeşim abonelerimiz benim oynayışımı şimdi bir o oynayışımı beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenirseniz beni, beni anlarım ondan.
Oha. Bu arada cidden <laughs> Box'takinin gölgesine gittim lan. Lan Ahmet.
Aa yeni fark etti bizim oğlan. Kardeşim ben daha demin dedim onu.
Abi sen bugün var çok fenasın ha valla.
Abla bugünden de, deli, deli şeyler veriyor, ipuçları veriyor ya.
Ben Ahmet gidiyorum sandım. Bu Lancelot ne yapıyor birader? Challenger mı olacaksın lan?
Kardeşim sen gitmiş öküz gibi kule ettirdin lan. Gelmiş adama laf ediyor.
Adam öldü lan. Teleport atıyorsun zaten. İzlam aldı.
Gel abi gel gel gel, gel kopart.
Lan alamadım ya. Alsam onu alsam ölmüş. Şey olmuş. Çıkmıştı.
Ne? Abdullah'tan çalınacak bir tane şey mi var?
Kim aldı?
Ahmet aldı.
<laughs>
Oğlum çalmaya çalışmadım aslında ama. Oha harbiden.
Kardeşim se sesliyim kardeşim. Onu da çalmaya çalış artık ya.
Düşünsene bak sen gölge tutan gölgen var diye şey yapıyorsun. Ondan sonra bir adam geliyor senin gölgeni kullanıyor. Orada gölge olmuyor. Ölüyorsun orada.
Aa oğlum çok kötü.
Oğlum çok vurdum lan. Oo. <laughs>
Nereye geldim böyle?
Oğlum ben çok iyi oynadım orayı. O, o, oranın hepsinin canını ben azalttım.
Lan tut. Olmasa keseceğim.
Abi orayı ben var ya fazla iyi oynadım ya. Şimdi orayı görüp şimdi video beğenmeyeceksiniz abi siz. Kesin orayı çünkü fazla iyi oynadım abi.
Oğlum çok güzel oldu, manyak mısın? O Q'yu dojlamasaydı.
Eee e e kardeş e
Double aslında ölecekler Ahmet'i de.
e
Gölge atın diyor.
gölge atın.
Hayır bir gölge atın da bir şenlenelim kardeşim ya.
Oğlum aslında böyle bir, birbirimize böyle gölge attırarak oynasak daha iyi oynarız ha.
Efe gölge geliyor. Efe geliyor lan.
Efe gölge at kanka.
Efe göl. O adamsın Efe. Yok bu adam atmış ya. Efe atmadın yine ha.
Attı oğlum.
Attı.
Ben nerede?
Attı.
Ben Efe'ninkine giriyordum ama.
Minyon yok lan. Oğlum bir tane şey açmamız lazım. İnhibitör açmamız lazım ki oyunu kazanalım.
Lan sen mistik mi olacaksın lan?
Oğlum oyunu kaybederiz bak. İlk inhibitörümüzü açmazsak.
Evet arkadaşlar adam mistik olmak için oynuyor.
Kardeşim ben her zaman kazanmayı oynarım.
Karşıda tank çıkan var mı? Yok. Çık umutsuzluk abi. Acıma. Umutsuzluk ver abi.
Eee
Ben, ben de gideceğim kanı susamış baltaya.
kardeşim.
Öldü adam. Adam öldü lan.
Oğlum çok güzel oldu ha. Sen o gittin şey attın. Hop adama yemedi.
<laughs> Ebesinin şeyine gittim. Ulti.
Eee e kardeş e, öldün ki öldün ki öldün ki öldüm ki.
<laughs> O Ahmet birini öldüm diyorsa Ahmet ölecektir.
Tak tak vur, vur lan vur. Hop. Etrafım. <laughs> Oğlum adam beni nasıl doşladı lan öyle? Ih.
Ulan ulti basamadım. <laughs> Her yer gölge oldu harbiden oğlum.
Oğlum yirmi tane gölge şansımız var lan.
Herkes W bassın, adamların beynini okşayalım.
Onların Q'su varsa bizim de gölgemiz var lan. Hop hop hop.
Ezekiel.
Gel hop.
Oğlum adamların çaresizliğine bakar mısın?
Ih, vurdu. Gel abi gel.
<laughs> Adamlar
Hop.
<laughs> Abi adam da base'den çıkamıyor. Kardeşim bir çıkın da oynayak ya. Allah canımız sıkıldı burada tek başıma.
Oğlum bana çok vurdu bu şerefsiz.
Beyler ben Lord alıyorum.
Abi bir tane şey atın da geleyim oraya ya.
Oğlum
Gölge atın gölge.
Abi Lord.
Gölge atın lan. Lan gölge atın lan. Orada kimi koparıyorlar ya? Kim kimi koparıyor lan?
Kim kim koruyor lan?
Hoppa. Hadi bay bay kardeş. Kaçtığını mı sandın sen ya? Kaçtığını mı sandın sen?
Oğlum niye hiç kimsenin gölgesi yok orada?
Kimse gölgesi yok diye niye söylüyorsun lan millete?
Ha?
Oğlum bu arada artık ölünce permaban yiyoruz. Ölmeyelim.
He ya vallahi cezaevine girdik girmiş gibi olduk. Bu ne?
Müebbet.
Gölge atın.
Attım bile.
O <laughs> adam nereye gitti?
Oğlum lot alalım lan.
Hedef geçerli niye değil mi?
Sağlam basacağım bu hayat.
Oğlum ben full umutsuzluk çıkacağım, tek atarım herhalde lan.
Lord.
Yani öyle planlarım var.
Aha beyler adam A F K kaldı. Se- seri bitirmemiz lazım.
Kardeşim umutsuzluklarımı çıkıyorum ben, sıkıntı yok.
Gel gel gel. Lord Lord Lord. Ama Lord şu an alamayız ya. Geliyorlar. Çık Efe çık. Ya da gir lan. Gir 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 gir. Kim o oyalasın onu?
Ben oyaladım ben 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 oyaladım oyaladım oyaladım.
<laughs> Evet abi öldü.
E oyaladık işte kardeşim. Onlar bir saat kendine gelemezler.
Bu güzel tamam.
Orman itimi alsaydım ya.
Oğlum ben full artı full umutsuzluk yapacağım, böyle adamların içinde dolaştıra dolaştıra, anladın mı?
Ahmet dojladılar mı? <laughs> Allah'a emanet.
Adamlar bu sefer senin içinde dolaştı dolaştı.
Kardeşim biz kim kimi doşuyor lan?
Bu arada.
Lan gölge atın bir.
<laughs> Ama adam değiller.
Lan gölge. Gölge yok ya.
Atmıştım. Abdullah Gölge. O
Kardeşim öldüm kardeşim hayırlı olsun. Ölmüşsün ya ulan. <laughs>
kardeş kim öldürdü ya?
Allah adam ölmüş ya. Adam ölmüş haberi yok. Komik çocuk.
Kardeş ölmüşsün sen ya.
Dedi ki öldüm ben öldüm.
Lord nerede birader? Lord öldü mü?
Oğlum Q Q Q yapıp kesmişlerdir.
Kükü kükü mü yapmışlar herhalde?
Aynen öyle.
Oo Lord çoktan ölmüş. Ya birader nasıl bitireceğiz biz bu oyunu?
<laughs>
Adamlar Red'i medi de almış ya. Ben Red'i çaldım.
Gel gel bir kişi var hayatta gel bitirelim oğlum bitmeyecek oyun. on beş saat sürecek oyun.
Ya full artı full umutsuzluk yapacaktım ben ya. O adam Zoya çıktı.
Adam Zonya çıkmış oğlum bir tane. Adam Zonya çıkmış. Adam Zonya çıkmış.
Abi.
Adama Zonya çıkarttık.
Korkudan Zhonya çıkartan Hayabusa mı? He? Ahmet video başlığı bu mu? Korkudan Zhonya çıkartan, hayır korkudan Lancelot'a Zhonya çıkartan Hayabusa.
<laughs>
Lan ne taşıdım ya.
Kardeşim.
Ya Ozaren en kötüsü öylemiştin herhalde.
E, en çok hasar kim vurmuş kardeşim?
En çok kill katkısı kimin kardeşim?
Kardeşim ben adamı vurdum mu Allah'ına koşturuyordum. Ya neyse ya. Buraya kadar videoyu izleyip beğendiyseniz video like atıp abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Esenlikle kalın, sağlıcakla kalın kardeşim. Hadi bay bay.